Herkese selam Nillerim, kanal videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Anneler Günü için annemin yanına gideceğim ve bunu da sizinle paylaşacağım. Paylaşmadığım bir şeyim kalmasın istiyorum. Neyse Nillerim, eğer video hoşunuza giderse like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Sizi seviyorum Nillerim. Hadi video geçelim lafı çok uzatmadan. Ben bir tane çiçek sipariş verdim. Annem çiçekleri falan çok sever. Ve bir tane de mektup yazdım. Şimdi onu da, şimdi size onu da gösteririm. Bir konuşabilsem çok heyecanlıyım. Yani kaç gündür annemin yanına da gitmiyordum. Güzel oldu yani. Göstereceğim size. Burada bekleyeceğim yani. Boncuk gelmeyecek benimle. Yani annem böyle hayvanları korkar. Biraz korkar. Ben de annemi korkutmak istemediğim için boncuğu almayacağım yanına. Zaten ee, çalışanımız da var. Ya zaten çalışanım var, o bakar. Ee, ben de buradan bekleyeyim. Ve Nillerim size göstereyim mektubu. Mektup bu Nilleri çok güzel yazdım. Yani içimi döktüm yani <laughs> annemin içini döktüm. Bu videoyu da geç yayınlayabilirim belki. Yani ben biraz geç yayınlıyorum da videoyu. Bu sabah ama akşam yayınlayacağım. Ee, yani başlayalım, bekleyelim. Burada bekleyelim. Sıkıldım zaten ya. Sıkılıyorum, hala gelmedi. Ding dong, ding dong, ding dong. Ay, ay kapı çaldı, kapı çaldı. Bakalım kim? Merhaba. Merhabalar. Ay hediye getirdim sizin için. Ay ay şey getirdim. Ay teşekkür ederim postacı hanım. Ben neden öyle konuşuyorum? Bir, bu, buyurun kaç T L? yirmi T L. Ne? Allah'ım. Allah'ım bir çiçek de yirmi T L olur mu? Paramı ver ya. Yanlışlıkla oldu ya. Gidin zaten. Ay imza almadık. Ay, ben, ben hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. İmza almadık. Hiçbir şey olmaz ya, ben zaten kaydaları bozdum. <laughs> Çiçek de zaten çok güzel. Mektup da var. Allah Allah'ım her şey birbirine karıştı ya. Yarabbim. Ben şimdi kamera nasıl çekecek beni? Ben ne yapayım şimdi, nasıl? Allah'ım delirdim ya. Bunları nasıl alacağım şimdi? Böyle üç kolum olsaymış. Ay özür dilerim, onları unutun. Unutun. O şeyleri unutun. Ay mesaj geldi ya. Ama onu ben silerim. Neyse aparalım bunları. Köpeğimin yatağında uyusun. <laughs> Mektup duyur mu diyersiniz. Benim evimde olur. Neyse ben bunu çantaya koyayım ya. Zaten solmayınca da o kadar para verdim tabi. Solmaz inşallah. Şimdi bakalım. Çanta, siyah çantam almayı düşünüyorum. Çünkü üstüm de siyah. Alalım. Kardeşim de bu arada benimle gelecek yani. E, diyeceksin ki abla senin başka kardeşin var mı? Kız kardeşim o küçük o. Ama o şeyde halam getirdi kalıyor yani. O, o küçük yine. Neyse karıştırmayalım onları.
Yani halam gide kalmıyor da ben onu yani annem bir yere yazdırdı. Orada kreşte yani. Küçük ablam. Neyse. Lafı çok uzatıyorum ya ben de. Bilgisayarı da kapatayım. Evet. Ee, şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Kardeşim bekleyeceğiz. Yani bir saate kardeşim gelir. Böyle kalayım ya. Böyle çok güzel görünüm zaten. Siyah rengi sev- sevenler bana baksın. Anneler gününde de nasıl giymişim ya. Neyse çok uzatıyorum değil mi Nillerim? Neyse. Ee, artık artık anlayın yani. Artık anlayın. Galiba kardeşim geldi. Galiba kardeşim geldi. Gidip bakayım. Bakayım. İyi ki de gelmiş. Umarım gelmiştir. Evet gelmiş. Bir
Selamun aleyküm.
Kardeşim bir saat seni bekliyorum ya.
Altı yüzü bir geciktik yani, ne olacak?
Annemizi görmeye gidiyoruz. Of ya kar.
Biliyorum zaten, sen de bilmiyorum da.
Ay hediye almadın mı yoksa sen?
Evet, hediye almadım. E, evet abla, hediye almadım. Mal mısın ya?
Sensin mi aldın? <laughs>
İkimiz gideceğiz almaya zaten ya.
Neyse biz gidelim.
Deli ya bu. <laughs> Tamam tamam.
Sensin deli. <laughs>
Çok uzatmayalım.
Evet. Maske almayın.
Merhaba arkadaşlar. Me merhaba Niller var. Evet maske. Sende bir tane mi var mı maske?
Evet. Zaten maskeler artık şey oldu ama ben yine de biraz grip gibiyim.
Evet.
Neyse.
Sen, sen garip misin?
<laughs> Sen ay uzatıyorsun ya.
<laughs> Garip.
Bak neler aldım.
Evet.
Çiçeği de koy buraya.
Evet.
Yoksa elimizde geze geze gidiyoruz. <laughs> Gidiyoruz.
Evet.
Neyse. E, gideyim ben maskemi alayım.
Abi nasıl nasıl dışarıda koydun lan beni?
<laughs> Neyse. Cüzdanımı da unutup gidiyordum ya.
Unutma cüzdanınızı.
Yoksa yoksa diyecektik ki bakın size bir kitap vereyim ama telefonu da unutuyorum.
Evet.
Malım ya vallahi ben <laughs> bir sefer doğru söz söyle.
Evet, çok malsın.
Neyse. <laughs> Girişime biz boş ver.
Evet. Abla bu arada sen neden siyahsın?
Çünkü siyah.
Arkandaki kedi de siyah.
Ne?
Arkandaki kedi de siyah.
Kedi, evet o kedi korkak kedi. <laughs> Neyse biz Pompom Emporium'a gidiyoruz. Orada görüşürüz.
Evet. Evet geldik ama dondurduk.
Geldik. Donuyoruz. <laughs> Donuyoruz.
Burası su burası çok yakındı.
Anormal, anormal yerde yaşıyoruz yani biz.
Evet.
Hı? Merhabalar Nil Hanım, merhabalar Şekanım.
<laughs> Bismillah.
<laughs>
Hı, tamam sus ya.
Şekanım dedi. Şekanım dedi diyor.
Yakanım.
Neyse.
Harbiden lan ben hanım mıyım?
Özür dilerim, özür dilerim. Çantam da burada kalsın. Kalsın, kalsın.
Evet.
Bunu alalım mı? Çok güzel. üç yaş için. Tabii şaka.
Deli misin?
<laughs> Tabii şaka. Annem için yapıyoruz.
Hem de paketlemek oluyor galiba burada.
Hayır ben paketleme e, koy tabi olsun.
Evet.
Annem makyaj malzemesi sever mi sence?
Ee, birazcık sever diye düşündüm ama o, o, o şey yaptığı için evet sevmiyor.
Bakım yapmayı sevmiyorum. Evet neyse gidelim bak.
Birazcık. Ama yastık alalım bence, güzelmiş.
Annem de var ya yastıklarda. Kardeşim seni gidi yalancı seni. Bakım eşyalarını kendine alıyorsun.
Bahane bazdım.
Sen var ya sen. Sen var ya seni bunu tutacağım. <laughs> Aa!
Boncuk köpeğiyle ben benim...
<gasps>
Aa, burası anneler günü olduğu için böyle şey yapmışlar değil mi?
Evet, çiçekleri sanki buradan alsaydık. Ben bunu aldım vallahi, kaçar. Ben kaçar, ben gider.
Ben de oradaki pembe şey, köpek şey alırdım da köpek diyorum ya.
Köpek kendin o zaman.
<laughs> Anladım ya.
Neyse biz paralarını ödeyelim.
Evet, paralarını ödeyelim biz. Kaç lira? Lütfen batmayalım.
<laughs> Evet bat, sen bat.
Bir milyon falan filan olmasın.
Bilmiyorum Allah aşkına. Çabuk bizim işimiz var yani.
Evet.
Çantama sığmıyor. Nasıl koyacağız?
Onu paketleyelim o zaman.
Nasıl koyacağız? Nasıl koyacağız? Telefonu.
Paketleyelim sonra koyalım.
Hayır böyle. Evet gidelim. Akılsızım yani. Şimdi gidiyoruz Nillerim.
Evet.
Orada görüşürüz.
Orada görüşürüz.
Bay bay.
Annemiz ne güzel dikiyor. Çok güzelmiş.
Evet çok güzel yeni eve taşımışlar zaten.
Evet.
Kapıyı çalalım. Dino, Dino. Ay çok heyecanlıyım.
Evet ben de.
Kim açacak acaba? Ay kapı çalındı. Ben bakarım.
Tamam ben bakarım.
Aa, çocuklar.
Merhaba baba.
Merhaba baba, nasılsın? İyiyim çocuklar, siz nasılsınız? Baba senin şeyini kut yani annemizin şeyini kutlamaya geldik.
Evet. Annemizin bayramı kutlu olsun.
Ay sizi yerim. Gelin gelin içeri. Ay sizi çok büyümüşsünüz.
Bizler küçücük müydük ya?
Evet gelin gelin içeri girin. Girdik baba.
Evet.
Ay kapıyı kapatayım.
Anne!
Anne. Ay çocuklar iyi ki gelmişsiniz.
Bayramın kutlu olsun.
Ay sizi yerim, bu kitabımı koyayım. Sizi yerim ben. Çok duygulandım.
Güzel annem benim.
Ay ben de burada oturayım. Sizi yerim ben. Anne sana bak neler aldık.
Evet.
Kardeşimle aldık yani Jack'le.
Evet.
Ay çok da büyümüşler ya. Kendi paralarını harcıyorlar. Bana hiç gerek yoktu çocuklar.
Bir şey olmaz anne. Senin için her şey olur.
Ay sizi yerim. Ben unuttum mu? Beni unuttun. Ay baba sen de gel ya. Kıskanma çabucak.
Evet.
Ay çok olmuş. Neyse neyse sizden önemli değil. Ay. Ay. Bütün annelerin bayramını kutluyorum buradan.